Herkese merhaba. Bugün bir kültürün en derinlerine, adeta ruhuna dokunan bir konuya ele alacağız. Bu, asırlardır devam eden, biri maneviyatı, diğeri ise dünyayı anlatan iki büyük şiir geleneğinin, yani dervişlerle aşıkların o büyüleyici sohbeti.
Yani bir toplum kendini ifade etmek için ilahi olana yönelip bir içsel yolculuğa mı çıkar, yoksa tam tersi gündelik hayatın o koşturmacasını, aşklarını, kavgalarını mı haykırır?
İşte Türk halk edebiyatına baktığımızda cevabın her ikisi de olduğunu görüyoruz. Bu gelenek adeta iki farklı nehrin aynı denize akması gibi. Bir yanda Tanrı aşkıyla yananlar, yani mistikler var, diğer yanda ise hayatın tam ortasından seslenenler, yani aşıklar. Haydi gelin bu iki farklı dünyanın kapısını aralayalım.
İlk durağımız dervişlerin yolu, yani tekke ya da daha iyi bilinen adıyla tasavvuf edebiyatı. Adından da anlaşılacağı gibi bu şiirler dervişlerin toplandığı, zikir yaptığı yer olan tekkelerde filizleniyor. Ve temelinde ne var biliyor musunuz? İlahi aşkı ve o mutlak birliği arayan derin, içsel bir yolculuk.
Bu şairlerin, bu dervişlerin asıl derdi, tasavvufun o derin felsefi öğretilerini öyle süslü püslü laflarla değil, tam tersine halkın anlayacağı basit, samimi, içten bir dille anlatmaktı. Herkes anlasın, herkes o yola dahil olabilsin istiyorlardı.
Ve bu geleneğin zirvesinde kim var dersiniz? Elbette Yunus Emre. Düşünün, 13. yüzyılda yaşıyor ve o dönemin elitlerinin kullandığı Farsça ve Arapçaya hiç yüz vermiyor. Onun yerine halkın konuştuğu o saf, arı Türkçeyle yazıyor. Bütün şiirlerinin merkezinde tek bir şey var, sevgi. Ama bu bildiğimiz anlamda bir sevgi değil. Her şeyi, tüm yaratılanı kucaklayan ilahi bir aşk. İşte bu felsefesini anlattığı Risaletün Nusiye yani Öğütler kitabıyla adeta Anadolu'nun manevi harcını karıyor.
Yunus'tan sonra karşımıza bir başka dev isim çıkıyor, Hacı Bektaş Veli. O da bu geleneğin felsefi direklerinden biri. Onun öğretilerinin merkezinde ise insan sevgisi ve hoşgörü var. Bu fikirler o kadar güçlü ki günümüze kadar ulaşan koskoca bir manevi hareketin, Bektaşiliğin temelini atıyor. Bu değerli düşüncelerini de en meşhur eseri Makalat'ta toplamıştır.
Peki madalyonun bir yüzü böyle. Şimdi gelin o madalyonu çevirelim ve bambaşka bir sese kulak verelim. Aşıkların sesine. Bakalım tekke edebiyatının tam karşısında nasıl bir dünya kurulmuş.
Bakın aradaki fark ne kadar net, değil mi? Bir tarafta ilahi olana, maneviyata odaklanmış bir içsel yolculuk var. Diğer tarafta ise tamamen dünyevi, yani aşkın, kahramanlığın, adaletsizliğe isyanın olduğu dışsal, toplumsal bir serüven. İşte bu iki kutup aslında bir kültürün ruhundaki o muazzam dengeyi gösteriyor bize. Hem içe dönük hem de dışa dönük olabilme hali.
Peki kim bu aşıklar? Onlar ellerinde sazlarıyla köy köy, şehir şehir gezen halk ozanları. Aşkı, doğayı, kahramanlığı anlatan, yeri geldiğinde haksızlığa isyan eden, aslında onlar kendi dönemlerinin bir nevi hikaye anlatıcıları, sosyal eleştirmenleri, hatta diyebiliriz ki rock yıldızlarıydı.
Bu geleneğin en efsanevi, en isyankar figürüyle tanışmaya hazır mısınız? Karşınızda Köroğlu. Gerçek adı Ruşeneli olan Köroğlu'nun bütün hikayesi, zalim Bolu Bey'in babasının gözlerine mil çektirmesiyle başlıyor. İşte bu olay onu adaletsizliğe karşı bir başkaldırının sembolü haline getiriyor. Onun şiirleri de tam bu ruhu yansıtır. Koçaklama dediğimiz, içinde yiğitlik, kahramanlık, meydan okuma olan o destansı türün en büyük ustasıdır kendisi.
Ve şu dizeye bakın, benden selam olsun Bolu Bey'ine. Bu basit bir selam değil, bu otoriteye karşı yapılmış en cüretkar, en doğrudan meydan okumalardan biri. İşte bu tek dize bile Köroğlu'nun neden ezilenlerin sesi olduğunu ve efsanesinin nasıl nesilden nesile aktarıldığını anlatmaya yetiyor.
Eğer Köroğlu isyanın ve kahramanlığın sesi ise, Karacaoğlan da aşkın sesidir. 17. yüzyılda yaşamış bu büyük ozan, Çukurova'nın o güzel doğasında Türkmen aşiretleri arasında gezip gördüklerini, hissettiklerini anlatıyor. Şiirleri o kadar canlı, o kadar içten ki, doğanın güzelliğini ve beşeri aşkın tutkusunu iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Ve çok ilginç bir detay, o dönemde pek görülmeyen bir şey yaparak şiirlerinde Elif gibi gerçek kadın isimlerini kullanan ilk şairlerden biri.
Peki bu güçlü aşık geleneği Köroğlu'yla Karacaoğlan'la bitti mi? Kesinlikle hayır. Bu gelenek adeta yaşayan, nefes alan bir sanat formu olarak günümüze kadar ulaştı.
Bakın şöyle bir zaman çizgisi çizebiliriz. 1600'lerde Köroğlu kahraman aşık tipini yaratıyor, 1700'lerde Karacaoğlan aşk şiirini zirveye taşıyor, sonra atlıyoruz 1900'lere, karşımıza Aşık Veysel çıkıyor, o zincirin en önemli halkalarından biri ve 2000'lere geldiğimizde de Neşet Ertaş bu bayrağı devralıyor. Gördüğünüz gibi bu ses temel ruhunu hiç kaybetmeden yıllar boyunca kendini yenileyerek devam etmiş.
Aşık Veysel'in hikayesi gerçekten çok dokunaklı. Henüz 7 yaşındayken geçirdiği çiçek hastalığı yüzünden iki gözünü de kaybediyor. Gözlerini kaybetmesi aslında onun için başka bir dünyanın kapısını aralıyor. Tıpkı ilk başta konuştuğumuz dervişler gibi o da odanı dış dünyadan alıp tamamen kendi içine çeviriyor. Sazı onun gözleri yoldaşı oluyor ve yıllar sonra bir halk festivalinde edebiyatçı Ahmet Kutsi Tecer tarafından keşfedilmesiyle tüm Türkiye onu tanıyor. İşte o içsel yolculuk sayesinde 20. yüzyılın en dokunaklı, en bilgece şiirlerini yazıyor.
Ve bu zincirin yakın zamandaki en güçlü halkası tabii ki Neşet Ertaş. O, aptallık geleneğinin son büyük temsilcisiydi. Sazıyla ve o içli sesiyle dinleyen herkesin ruhuna dokunurdu. Bu yüzden ona boşuna Bozkır'ın tezenesi dememişler. Hatta bu değeri o kadar evrensel ki UNESCO tarafından yaşayan insan hazinesi olarak kabul edildi.
Peki, tüm bu anlattıklarımızdan sonra ne kalıyor aklımızda? Yani dervişler bir yanda, aşıklar bir yanda. Bu ikilik neden bu kadar önemli? Çünkü şu gerçeği görüyoruz. Türk halk edebiyatı tek bir sesten oluşmuyor. Bu, manevi olanla dünyevi olanın, ruh ile toplumun arasında süregelen güçlü bir diyalog. Aslında bu, bir kültürün varoluşa dair en temel sorularla, şiirler ve türküler aracılığıyla bir nevi hesaplaşması. Yüzyıllar önce dervişlerin ve aşıkların başlattığı ve bugün bile farklı formlarda devam eden bitmeyen bir sohbet bu. Şimdi bir an durup düşünelim. Sizin yaşadığınız kültürü tanımlayan o iki temel ses ne olabilir? Belki bir yanda kutsal metinler, ilahiler, diğer yanda ise isyana haykıran protesto şarkıları. Ya da resmi marşların yanında söylenen anonim halk türküleri. Göreceksiniz ki bu güçlü ikilik, yani manevi olanla dünyevi olan arasındaki bu diyalog aslında her kültürde, her toplumda bir şekilde varlığını sürdürüyor.